Herkese merhaba arkadaşlar. Rulet Goat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Ruletteyiz aga. Lightning Rulette'in amına koyayım, tamam mı? Sikiyim öyle oyunu birader. Yıldırım yakalamaya çalışıyoruz. Sayı yakalayamıyoruz amına koyayım. Çok yarrakımtırak bir oyun oldu. O yüzden 5000 liralık bir bakiye ile şansımı rulette deneyeceğim arkadaşlar. Normal rulette. Bakalım şans getirsin diyorum. Şöyle 36 çevre 0 18 şöyle 28 8 bir de 12 deneyeceğim arkadaşlar. 1600 liralık bir betimiz var. Kasamız 3400 lira. Aga sikerim Lightning Roulette'de dediğim gibi hani güzel işler yaptık. 500x falan yakaladık da yok öyle bir zaman sonra cidden şey yapmıyor amına koyayım. Ben de şansımı diğer şeyde deneyeceğim. 9 güzel. 9'da varız. 4800 lirayla 9'da varız. Kolay katladık ya. <laughs> 2'ye direkt. Güzel oldu neyse. Devam baba. Şöyle 9 29 19 şöyle 0 26 şöyle yapalım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben harika değilim amına koyayım. Dediğim gibi Lightning Roulette'de acayip para kaybediyorum bu aralar. Video da çıkmıyor aksi gibi. Sikeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bunu büyük ihtimal buradan bir 10-15 bin vurursam gider şeye girerim tekrar. Güzel. 7'de varız. 80 lirayla 2800 lira aldık. Kasamız 9500 lira oldu. Devam baba. 7 çevre, 17 çevre. Şöyle bir duble atalım. 27, 0, 14, 36, 35. 5'e giremedik. İnşallah tier yapmaz. Çok kastım be gülüm. Ses geliyor mu arkadaşlar? Oyun sesi. Benim sesim geliyordur büyük ihtimalle. Oyun sesi bakalım nasıl olacak. 28'de varız. Güzel. Bir 2800 de aldık. Kasamız 11.000 lira oldu. Hedefine bak. Hedefi 28, 18, 8, şöyle 0, 26, 36 tamamdır. Hedef arkadaşlar bugün 15.000 lira olsun ya. 15 olursa 20 yapacağız. Yani işte 20.000'de falan bırakırız. Bakalım nasıl olacak. Ah ulan 29 tamam da 0'dan sekmesen daha güzeldi. Güzel. 5000 lira daha aldık. Kasamız 10. Amına koyayım, direkt hedefe ulaştık. Sikeceğim.
Şöyle 20, 36, 9, 19'a giremedik. İnşallah 19 gelmez. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Cidden hani dilenci gibi oldum, bir tık farkındayım ama cidden ihtiyacım var. Çok iyi olur benim için. Oynadığım sitenin güncel linkini bırakacağım. Yorumlardan gelebilirsiniz. Amına koyayım, nereye gittin? 6'ya gittin. Ha. Yorumlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. 7/24 çekim yapabilirsiniz. Bırakacağım size de. Bunu arkadaşlar bir önceki masa değişiyor muydu, temizleniyor muydu? Değişik bir dalgası vardı. Onu bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi 13.000 lira aynı bakiye ile amına koyayım. Orospunun yemini yarrak görene kadardır hesabı. Lightning Roulette'e geldik. Bakalım yüzümüzü güldürecek mi bu sefer? 14. Şöyle 20 çevre, 17 çevre, 10 çevre. Çok mu gittik? Bir tık çok gitmişiz. Şöyle 36, 7, şöyle 24'e bir tık daha, bir de 12, 500 lira attım. Birazcık azıttım farkındayım ama sıkıntı yok bence. Dediğim gibi risk almayan viski içemez. 2 tane yıldırımımız var. Ananın amına koyayım. 17 çevre bekliyorum. Topun gidişat oraya gibi. 33'te varız, güzel. 33'te 200 lira varız. 6000 lira kazandık. Kasamız 14.700 lira oldu. Şöyle şımarmadan 33 çevre, 11 çevre yapalım. Şöyle 22, 12, 0'ya giremedik. 3'e de giremedik. 3'e girseydik iyiydi. 13'te varız ama sıkıntı yok. Şöyle yine videomuzun şeyini düşürelim. Ananı sikeyim ama bak cidden ananı sikerim ha. 25'te yokuz da. Amına koyarım ama orada gelseydi o. Şöyle 25 çevre. Şöyle 5 çevre. 18 çevre. 15, 0, 35, 20'ye giremedik. 1700 liralık bir bak betimiz var. Her türlü artıdayız arkadaşlar. Orada videoda yarıda, yani bir önceki masada kesilmiş olabilir yarıda. Abone olmayı lütfen unutmayın. Benim için çok önemli. 400 aboneye doğru emin adımlarla gidiyoruz. Bu yolda bana destek olursanız çok mutlu olurum. Devam et az daha güzel. 100 lirayla 3000 liramızı aldık. Kasamız 13.000 lira oldu.
Şimdi geldik benim oyuna. Şöyle en sevdiğim 36, 18, 20, 5, 10, 1, bir de 34'ü şöyle 300 lira atacağım. Çünkü 0.34 gelebiliyor. 3900 liralık bir betimiz var. Bakalım yıldırım yakalasam çok güzel olur. Ananı sikim. Gel lan 34. Gel lan 34. 30 bin lira para var. Gel 34. Top oraya doğru gidiyor. Aa çok gitti. Çok gitti. 31'de yokuz. Çok gitti. Anasının amına gitti. 20 çevre geldi. Ha, şöyle 20 çevre. 17 çevre. 10 çevre. Şöyle yapalım. Risk almayan diyelim amına koyayım. 36, 0, 26, bir de 30'a şöyle 250 lira attık. Bir tane yıldırım yakalasam cidden çok güzel olacak artık da. Şu 320 bak. Hepsinde varım. Bak Allah çarpsın hepsinde varım. Hepsi olur. Yemin ederim hepsi olur. Hepsi olur amına koyayım. Hepsi olur. 17 mükemmel olur. 17 harika olur. 32 bin lira olur 17. Harika olur 17. Ananı sikim delay'li geldi. Amına kodumun oyunu. Mükemmel olur baba. 20 çevre 17 çevre yapıyor arkadaşlar. Bunu değerlendirin. 32 bin liranızı alın. Alın 32 bin liranızı amına koyayım. Arkadaşlar video burada biter. Bak Rulet Goat yazıyor şurada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.